Merhaba, Alman tarihinin en karanlık bölümüne ve İkinci Dünya Savaşı'nın acı gerçeklerine ışık tutmak amacıyla hazırladığımız ve toplam 16 bölümden oluşan belgeselimize hoş geldiniz. Bu ilk bölümde savaşın başlangıcı olarak kabul edilen, bundan 84 yıl önce yani 1 Eylül 1939 tarihinde Danzig liman şehrinin Alman donanması tarafından top ateşine tutulması ve ardından Polonya'nın Alman orduları tarafından işgal edilmesini anlatacağım. İkinci Dünya Savaşı 1 Eylül 1939'da Nazi Almanyası'na ait Schleswig-Holstein zırhlısının Danzig limanına ateş açmasıyla başladı. Seri bombardımana başlayan gemi 10 dakika içinde 67 top atışı yaptı. Daha sonra Alman piyadeleri saldırıya geçtiler. Doğu Prusya'daki üslerinden havalanan 3. Stuka filosu Danzig yakınlarındaki Westerplatte'yi aralıksız bombardıman etti.
Polen hat heute Nacht zum ersten Mal auf unserem eigenen Territorium auch mit bereits regulären Soldaten geschossen. Seit 5:45 Uhr wird jetzt zurückgeschossen.
Hitler'in propaganda mekanizması savaşın başlangıcını Alman askerlerine yönelik bir Polonya saldırısı olarak haklı göstermeye çalışıyordu. Aslında her şey tam olarak aylar öncesinden hazırlanmış olan bir plan çerçevesinde ilerliyordu. Danzig'e yapılan saldırıya eş zamanlı olarak 54 Alman tümeni Polonya'yı işgal etmeye başlamıştı. Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki anlaşma gereği Polonya'nın savunmasını taahhüt etmiş olan Londra ve Paris hükümetleri derhal Alman birliklerinin geri çekilmesini talep ettiler ve bir ultimatum yayınladılar. Ama bu ultimatum Almanya tarafından cevapsız bırakıldı. Almanlar sabahın erken saatlerinde Danzig'deki devlet kurumlarını sürpriz bir baskınla işgal ettiler. Ancak yaklaşık 50 devlet memuru bir numaralı postane binasında mevzilenmişti. Haftalar önce Varşova'dan silah ve mühimmat tedarik etmişlerdi ve Polonya ordusu gelene kadar da burayı ellerinde tutmaları gerekiyordu. Ama adamlar asla kazanamayacakları bir savaş veriyorlardı. Almanlar binayı ateşe verince hayatta kalanlar mecburen teslim oldular.
Alman ordusu tarafından hemen askeri mahkemeye çıkarıldılar ve kurşuna dizilerek infazın geçmişti. İngilizlerin Almanya'ya savaş ilan etmesi Hitler'i oldukça şaşırtmıştı. Her ne kadar İngilizler Polonya'ya destek sözü vermiş olsalar da Hitler işin savaşa kadar varmayacağını düşünüyordu. İngilizlerin savaş ilanı onu biraz tedirgin etti ama yine de Batı'da İngiliz ve Fransızları yenebilirse İngiltere'nin aklının başına geleceğini ve belki de asıl hedefi olan Sovyetler Birliği'nin işgalinde kendisine yardım edeceklerini düşünüyordu. 4 Eylül'den beri Hitler hep cepheye yakın mevkilerde bulunuyordu. Genelkurmay Başkanı Franz Halder, 5 Eylül gibi erken bir tarihte düşmanın yenilmiş olacağından emindi. Hitler harekat başlamadan önce bile çoğu kez hedefinin Polonya'nın tamamen yok edilmesi olduğunu zaten belirtmişti. Üçüncü Reich Polis Teşkilatı'nın başkanı Reinhard Heydrich, Polonya halkının önde gelen kesiminin zararsız hale getirileceğini söylüyordu. Genelkurmay Başkanı Franz Halder notlarında ortam temizliğinden bahsediyordu. Yani Yahudiler, entelektüeller, sanatkarlar ve asiller bertaraf edileceklerdi. Ancak Alman ordusundaki birçok subay, SS şefi Heinrich Himmler'in ve yandaşlarının cephe gerisinde kanlı temizliğe başladığını kabul etmekte zorlanıyorlardı. Harekat sırasında Polonyalı sivillere yönelik cinayetlerin yaklaşık %60'ı Wehrmacht askerleri tarafından gerçekleştirilmişti. Bazı generaller Yahudilere ve Polonyalılara yönelik katliamları protesto edip soruşturma başlattığında Hitler katliamcıları korudu ve hayırsever derneklerinin yöntemleriyle savaş yürütülemeyeceğini söyledi. Hermann Göring'in emrindeki Alman Hava Kuvvetleri tam randımanlı olarak faaliyete geçmiş sayılmazdı. Ancak Polonya'ya karşı yürütülen Yıldırım Harekatı'nda düşman hava kuvvetlerinden çok daha güçlüydü ve birkaç gün içinde hava üstünlüğünü de ele geçirdi. Varşova savunmasında on binlerce sivil hayatını kaybetti. Hitler'e göre savaşta adalet değil, zafer önemliydi. Ordudan acımasızlık ve sertlik talep ediyordu. Wehrmacht askerlerinin kalbinde merhamete yer olmamalıydı. Polonya'nın tek bir efendisi vardı, Almanlar.
15 Eylül'de Führer'in bakışları altında Wehrmacht birlikleri San Nehri'ni geçici olarak kurulan bir köprü üzerinden aştılar. Varşova günlerdir kuşatılmış durumdaydı. Şehri savunan Polonyalılar teslim olmak zorunda kaldıkları 28 Eylül'e kadar direndiler. Ancak Wehrmacht'ın 1,5 milyon askerle kurduğu ezici üstünlük karşısında Polonyalı direnişçiler 6 Ekim 1939'da teslim oldular. Polonyalı askerlerin sadece bir kısmı Macaristan ve Romanya'ya kaçabildi. Polonya kuvvetlerinin yaklaşık 70 bin üyesi çatışmalarda öldürüldü ve 133 bini de yaralandı. Almanlar ise çatışmalarda sadece 11 bin asker kayıp verdi. Başlangıçta Hitler'in generallerinin Joseph Stalin'in de ganimetten pay alacağından haberleri yoktu. Alman-Sovyet Saldırmazlık Paktı'nın gizli bir ek protokolü uyarınca Kızıl Ordu birlikleri 17 Eylül'de Polonya'ya girdi ve ülkenin doğusunu işgal etti. Bug Nehri boyunca uzanan bir sınır çizgisi üzerinde Almanya ve Sovyetler Birliği arasında anlaşmaya varıldı. 28 Eylül'de bir Alman-Sovyet dostluk anlaşması imzalandı. Buna göre Polonya'nın batı kısmı 3. Reich'a ilhak edilip geri kalanı ise Alman Genel Valiliğine bağlanırken Sovyetler Birliği de Polonya'nın doğusunu kendi topraklarına kattı. Gizli polis ve siyasi görevliler burada acımasız bir etnik temizlik hareketi başlattılar ve binlerce Polonyalı entelektüeli sınır dışı ettiler. Birçoğunu da öldürdüler. Stalin bir süreliğine Hitler'in arzuları doğrultusunda çalıştı. Alman komünistler ve Polonyalı Yahudiler Gestapo'ya teslim edildi. Sovyet ikmal depoları Hitler'in tanklarına yakıt sağlamak için neredeyse boşaldı. Ancak ortak zaferin coşkusu halk arasında istenildiği kadar hızlı yayılmadı. Bilindiği gibi coşku Nazilerin arzu ettiği kadar büyük değildi. Goebbels, Ağustos 1914'tekine benzer bir havanın daha fazla uzamadan yaratılamayacağı için hayal kırıklığına uğramıştı ve Polonya'nın işinin çabucak bittiği izlenimini halka ve aynı zamanda tüm dünya kamuoyuna aktarmak için biraz daha çaba sarf etmek gerekiyordu.
Stalin'le stratejik nedenlerle yapılan ittifak, endişelenmeye gerek kalmadığı ve Wehrmacht'ın ekonominin her an savaşa hazır olduğu anlamına geliyordu. Ve Reich'ta da barış benzeri koşullar hüküm sürmeye devam ediyordu. Bu bakımdan Nazi yönetimi Almanya'nın artık kendisini gerçekten bir dünya savaşının içinde bulacağı izlenimini önlemek için büyük bir çaba sarf etti. Varşova sokaklarında Alman ordusu Wehrmacht, Adolf Hitler'i yapılan bir zafer resmi geçidiyle onurlandırdı. Hitler'in gücü bu noktada artık tartışma götürmez bir şekilde görülmekteydi. Ancak artık sadece bir darbe ya da Hitler'e karşı yapılan bir suikast Almanya'yı barbarlıktan ve nihai çöküşten kurtarabilirdi. Böylece İkinci Dünya Savaşı ile ilgili hazırladığımız ve toplam 16 bölümden oluşan bu belgeselin ilk bölümünün sonuna geldik. Diğer bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Belgeselimizin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.